Gel kızım. Gel. Bu kanatlar kimin bu kanatlar? Bu kanatlar kimin? Bak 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 bak. Kaldır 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 kaldır. Ha? Ha? Sapık mısın oğlum? Sapık mısın lan? Ha, sapık mısın sen? Gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Şuradan bir kanatları gel. Gel. Kızım. Ne? Gırlama eşek. Korkutuyorsun adamı. Püf, tipe bak. <laughs> Gel. Gel bir seveyim gel. Gel. Gel bir seveyim gel. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Suziş.